Nazım Hikmet ve Piraye. Nazım'ın aşkları anlatmakla bitmez. Ama Piraye farklıdır. O Nazım Hikmet'in en büyük ilham kaynağıdır. Piraye, Nazım'ın kız kardeşinin arkadaşıdır. İki çocuk sahibi, eşinden boşanmış, dul bir kadın. 1935'te kimseye haber vermeden evlenirler, İstanbul'a yerleşirler. Piraye, Nazım Hikmet'in en uzun evli kaldığı kadın olmuş, ancak evlilik yıllarını mapushanelerde geçirmiştir Nazım Hikmet. Nazım içerideyken Piraye'ye onlarca şiir yazmıştır. Ancak mapushane günlerinde Nazım ve Piraye aşkı da bitmiştir. Nazım'ın yeni aşkı Münevver gündeme gelmiştir. Piraye yıkılmıştır ancak kimseye belli etmez. Bu arada Münevver de evli bir çocuk sahibidir. Kocası Münevver'den ayrılmak istemez. Ve tekrar Nazım Piraye'yi ister. Mektupla ona şöyle söyler. Yeryüzünde hiçbir insan, hiçbir insana benim sana yaptığım kötülüğü yapmamıştır. Bütün bunlara rağmen gel. Sana gel diyecek kadar yüzsüz ve alçaksam, ne halt edeyim öyleyim işte, fakat gel, beni yalnız bırakma. Piraye'den cevap alamadıkça yazar ve gelmezse intihar edeceğini söyler. Piraye dayanamaz ve Nazım Hikmet'i ziyarete gider. Piraye, Nazım'ı hastaneye ziyarete gitmişken içeriye Münevver ve kız kardeşi gelir. Piraye kapıyı çarpar ve son kez Nazım Piraye'yi görmüş olur. Piraye 20 senelik bütün mektupları tahta bir bavulun içinde saklamıştır. Bu 20 yılı Nazım'ın hapishanelerde geçmiş, Piraye ise sabırla onu beklemiştir. Boşandıktan sonra da 1995'e kadar hiçbir gazeteciyle konuşmamış ve Nazım Hikmet'ten başkasıyla da evlenmemiştir Piraye. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Nazım Hikmet ülkemizde kaçak olduğu yıllarda bu şiiri Piraye için yazmıştır. Nazım Hikmet ağacın altında Piraye'yi beklerken polisleri görür ve kaçmakta olduğu polislerden kurtulmak için ağacın tepesine çıkar. Piraye ağacın tepesindeki Nazım Hikmet'i göremez ve ağacın tepesinde olan Nazım Hikmet polislerden dolayı Piraye'ye seslenemez. Bunun üzerine Nazım Hikmet kağıdı ve kalemi çıkarır. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. İyi günler efendim. Kanala destek ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.